Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Anadolu Efes, Aselsan, Türkiye Sigorta, Koç Holding, Türk Telekom ve Turkcell'i değerlendireceğiz. Anadolu Efes'e baktığımızda direnç bölgesi iki yüz elli sekiz yetmiş beş arkadaşlar. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise, pardon şuradan açalım. elli günlük hareketli ortalama direnci ise iki yüz altmış bir seksen yedi. Eğer iki yüz altmış bir seksen yedinin arkadaşlar üstünde kapanış yapabilirse Anadolu Efes yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz. Hedefi direnç bölgesi olan üç yüz dört lira olacaktır arkadaşlar. Aselsan, Aselsan'a baktığımızda direnç bölgesi altmış yedi otuz, destek ise elli dört doksan beş. Aselsan'a baktığımızda şu an fiyatı elli sekiz otuz beş. elli günlük hareketli ortalama direnci ise altmış seksen altı. altmış seksen altının üzerinde mumlar kapatabilirse Aselsan'ın yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz arkadaşlar. Şimdi Türkiye Sigorta'ya bakalım. Türkiye Sigorta'ya baktığımızda direnç on altı sıfır dört, destek on iki otuz, elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise on üç otuz üç. on üç otuzun üzerinde mum kapatabilirse arkadaşlar Türkiye Sigorta yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz. Direnç bölgesi olan on altı sıfır dörde kadar arkadaşlar. Ondan sonra Koç Holding'e bakalım şimdi de. Koç Holding'e baktığımızda direnç bölgesi yüz doksan iki nokta iki arkadaşlar. Şu anki fiyatı ise yüz seksen altı nokta üç. Koç Holding'e baktığımızda şu an elli günlük hareketli ortalama direnci ise iki yüz seksen nokta kırk, iki yüz sekiz nokta kırk kuruş arkadaşlar. iki yüz sekiz lira kırk kuruşun üzerine atmadan yukarıya yönlü trend baş, başlamaz arkadaşlar. Onun üzerinde eğer mumlar kapatabilirse yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz Koç Holding'de, ama burada ilk direnci yüz doksan iki iki, onu kırması lazım. Ondan sonra elli günlük hareketli ortalamanın direncini kırması lazım arkadaşlar. Türk Telekom'a bakalım şimdi de. Türk Telekom'a baktığımızda direnç bölgesi elli üç sıfır beş, destek ise kırk dört yetmiş dört, elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise elli yirmi üç arkadaşlar. elli yirmi üçün üzerinde mumla kapatabilirse Türk Telekom yükseliş trendine geçebilir ama altına kaldığı sürece arkadaşlar trendi aşağıda olacaktır Türk Telekom'un. Son olarak Turkcell'e bakalım. Turkcell'e baktığımızda direnç bölgesi yüz on beş nokta dört, destek ise doksan beş elli, elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise arkadaşlar baktığımızda yüz beş nokta sekiz. Eğer yarın yüz beş nokta sekizin üzerinde mum kapatabilirse Turkcell yukarı yönlü direnç bölgesine doğru sert bir hareket yapabilir arkadaşlar. yüz on beş nokta dört direnç bölgesi. Turkcell'de de takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.